Değerli YouTube kanalı izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kızılcık Şerbeti dizisi başrol oyuncusu sevilen oyuncumuz Sıla Türkoğlu ile ilgili çok güzel karelerimiz geldi değerli izleyicilerimiz. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'nu sizler de benim gibi birbirlerine yakıştırıyor musunuz değerli izleyicilerimiz? Düşünceleriniz benim için çok önemli arkadaşlarım. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın değerli izleyicilerim.